Şerife Kılınç bağlanacakmış. Tamam, Şerife Hanım'ı hatta alalım.
Alo.
Ha, buyurun Şerife Hanım.
Merhabalar, hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Nasılsınız? Nereden katılıyorsunuz?
Teşekkür ederim. Ankara Polatlı'dan.
Maşallah, çok güzel. Evet, anlatın bakalım ne elde ettiniz, ne oldu, ne bitti?
Teşekkür ederim.
Sizi de dinlemek istiyoruz açıkçası.
Çoktandır bağlanmak istiyorum ama bir türlü geçen hafta olacaktı, nasip olmadı.
Hı hı.
6. seviyede tıkalı kaldım, hatta mesaj atmıştım size. 6.
Hı hı.
seviyeye kadar çok güzeldi. Yani 3-4 yıldır takip ediyorum. Her sene başlıyorum ama bir topluluğa denk getirip cesaret edip başlayamamıştım. Ama bu sene sizinle niyetimle, niyet çok önemli dediğiniz gibi, yani öyle sağlam tutuluyor ki hiçbir şekilde bozamıyorsun.
Hı hı. Evet. O etkiyi hissediyorsunuz yani niyetle birlikte, değil mi?
Bu sene başladım.
Aynen öyle oluyor.
Yani o etki çok çok hissediliyor.
Hı hı.
Kolesterolüm vardı, mide yanmalarım, mide şikayetlerim, karaciğer yağlanması çok çok aşırı fazlaydı. Yani bu seviyeye kadar hiçbiri kalmadı.
Hı hı.
Hiçbir şey.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah, Allah razı olsun sizden ve ekibinizden. Hiçbir şey kalmadı. Yalnız 3 günlük oruçları yani size de mesaj attım, bırakmak zorunda kaldım. Bir sürprizle karşılaştık biz.
Hı hı.
Yani hafif bir ağrıyla acile gittik. Benim bir önceki bebeğim de aşılamayla olmuştu ve biz eşimle 4-5 yıldır beklerken aşılamayla bebek dünyaya getirmiştik 2,5 yıl önce.
Evet.
Bu seviyelerle yani kan tahlili alındı. Hiç ummadığımız bir şey, gebesiniz dendi bana.
<chuckles> Elhamdülillah. Çok güzel. Güzel.
Yani çok, ben kendim gerçekten şok oldum.
Çok güzel. Hı hı.
Zaten onda üst üste üst üste size mesajlar attım. Ne yapmam gerekiyor, ne yapacağım, yani ne olacak? Şaşırdım yani, çok şaşırdım.
Evet, şöyle, ben bugün mesela bu konuyu diyetisyen hanımla da konuşuyordum. Biz bugüne kadar en çok Apayrı Yaşam diyetisyeniyle, bu arada dışarıdan değil, kendi içimizden en çok aldığımız geri dönüşlerden biri bu oldu.
Hı.
Yani hani yarım milyona geçmiş olan bir kitlenin içerisinde bayanlar hep şunu diyordu. Ya ben işte seviyelere başladım, hamile kaldım, hamile kaldım, hamile kaldım, hamile kaldım. Gebe kalamıyordum. Bir türlü olmuyordu, oldu. Sonra biz bugün konuşurken şu çıktı ortaya diyetisyen hanımla yaptığımız sohbet esnasında. Kendisi de aynen bunu söyledi, şu şekilde ifade etti. İnsanların beslenmesi düzelince ve şeker dengesi ve insülin direncinden kurtulduklarında, özellikle bayanlarda, ki bunun günümüzdeki yapılan araştırmalarda doğurganlığa direkt negatif yönde etki ettiği, yani insülin direnci varsa, yüksek şekeriniz varsa bir şekilde doğurganlık vasfınızın azaldığına yönelik bilimsel araştırmalar var.
Hı.
Tabii bizde ne oluyor şimdi? İnsülin direnci azalıyor ya da tamamen seviyelerin sonuna doğru bitiyor. Şeker dengeye giriyor. Sağlıklı beslenme oluyor. Hafiften yürüyüş katıyoruz hayatımıza. Şimdi bütün bu şeker metabolizması dengeye girince kadınların da üremesi tekrar, yani aslında kadınsallıktır bu.
Aynen.
Yani o bir kadının, normalde kadının en büyük şeyidir, doğum yapıp yeryüzündeki hayatı devam ettirmeye bir katkı sağlamak. Ama işte yanlış uygulamalarla vücudu mahvolan kadın bunu sağlayamıyor.
Aynen.
İşte bu kadar basit aslında. Çok da bir şey değil. Yani burada bir şey yok.
Aynen.
Çok çok büyük bir şey yok. Sadece beslenme düzeltiliyor. Sağlıklı yaşama geçiliyor. Şeker metabolizması kendine gelince kişi zaten gebe kalabiliyor ki ya bu çok değerli. Çünkü biliyorsunuz bizim peygamberimiz buyurmuşlar ki ümmetimin ben çokluğundan gurur duyarım mahşer günü. Hani bize tavsiye etmişler ne kadar güzel evlat yetiştirirsek vatanımıza, milletimize, dinimize hani bu bizler için o kadar önemli. O yüzden çocuk çok önemli.
Aynen.
Rabbim size bir tanesini nasip etmiş. Bakın bu da çok büyük bir nimet. Hani buna da hamd ediyorum ben.
Evet, Allah razı olsun. Allah razı olsun Ahmet Bey.
Amin inşallah.
Yani geçmeyen bir kan şekerim vardı. Bir de prolaktin hormonu duymuşsunuzdur. Hipofiz bezi benim ameliyat olmam gerekiyordu.
Tabii ki.
O dahi düzeldi.
Evet.
O da beyinde olduğu için biz o ameliyata riskli olduğu için girmedik.
Elhamdülillah ya. Ne kadar büyük şeyler bunlar. Yani söylemesi ne kadar basit. Bak ne kadar basit ama hani ne kadar büyük bir şeyden bahsediyoruz burada. Bir ameliyattan kurtulmak, efendime söyleyeyim veyahut da işte hani insan hayatında bir dokunuş olması, hayatın değişmesi, yaşamın değişmesi çok büyük.
Aynen. Yani daha kiloyu hiç hesaba bile katmıyoruz Ahmet Bey. Kilo yani giden kiloların hepsi artık boş. İnsanın vücudundan bir insan daha çıkıyor. Verdiğimiz kilolarda.
Aynen öyle. Aynen öyle ve işte yani zaten bunların hepsi birbiriyle bağlantılı, ilintili, kilo veriliyor. Kilo vermekle birlikte metabolizma çalışır hale geçiyor. Efendime söyleyeyim şeker metabolizması düzeliyor. Yağ yakım insanın içindeki o yağ yakım mekanizması çalışmaya başlıyor. Dolayısıyla insan kendini buluyor ve hepsinin bu sonucunda yaşamı apayrı bir yaşama dönüşüyor. Aslında apayrı yaşam olması gereken yaşam.
Aynen. Bunların hepsini yaparken de çok enerjik oluyorsun. Hayatta olmadığın yani normalde olmayan enerjiler hepsi yani bunları değil, bu açlıkları yaparken oluyor. İnsanın en çok hayret ettiği şeyler de orada oluyor.
İşte evet öyle çünkü aslında şöyle bakın hep aynı noktaya geri dönüyoruz. Bizlerin aslında şu anda hayret ettiği birçok şey bundan mesela işte binlerce yıl önce çok normal algılanıyordu. Ama bizde yanlış kültürlerin içerisinde ilerlediğimiz için doğrular yanlış, yanlışlar doğruya dönüşmüş. Tamamen böyle olmuş. Tarihe baktığınız zaman bir kere tarihte kahvaltı diye bir şey yok. Ama bizde ne oluyor?
Aynen.
Ne diyorlar şu anda Allah aşkına? Ne diyorlar? Kahvaltı günün en önemli öğünüdür diyorlar mesela.
Aynen.
Halbuki kahvaltı diye bir şey yok.
Yemek yemediğin zaman öleceğiz diye düşünüyorlar.
Heh.
Yani geçmişin insanları çok farklı düşünüyor. Mesela benimle birlikte başlayan arkadaşım vardı Ahmet Bey.
Evet. Evet.
Onun da boğazlarında bu şey guatr diyorlar. Guatr ötmesi vardı.
Hı hı.
O guatr ötmesinden eser kalmadı. 16,5-17 kilo verdi. Guatr ötmesinden eser kalmadı elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Allah razı olsun siz ve ekibinizden.
Amin inşallah.
Gerçekten Yani çok güzel bir program. Allah'ım inşallah çalışmalarınızın daha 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 iyi seviyelere gitmesini diliyorum. Ve yani bu diyetten karaciğer temizliğini yapamıyorum.
İnşallah.
İnşallah kurban oldum.
Hı hı.
Allah tekrarını seneye nasip eder.
Hı hı.
Bebeğim doğduktan sonra hemen ilk etapta tekrar başlayacağım.
Olsun, kötü öyle düşünmeyin. Tabii ki tekrar başlayacaksınız ama şöyle düşünmeyin lütfen. Şimdi siz karaciğer temizliğine kadar geldiniz, gebe kaldığınız için sürece ara verdiniz ama siz Ekim'i, Kasım'ı, Aralık'ı süper bir şekilde geçirdiniz. Yani beslenmenizi düzelttiniz, hayatınıza hareket kattınız, yeri geldi tek öğün yaptınız, yeri geldi 36 saatlik tuttunuz veyahut da tek öğün yaşadınız. Yani bunlar da sizin için çok büyük kazanımlar.
36 saatliklerin hepsini bitirdim. 3 günlük orucu bir gün kalaraktan öğrendim.
Tamam. Evet.
Bir taraftan üzülüyorum, bir taraftan çok seviniyorum. Yani canlı yayını sanki yapıyorum. Yani şu an gene diyete devammış gibi herkesten önce yarım saat öncesinden bekliyorum.
<chuckles> Anladım. Çok güzel. İnşallah sağlıkla yavrunuzu, evladınızı eline almak nasip olur inşallah diyorum. Beslenme rutinlerinizi bozmayın.
Amin. Teşekkür ederim.
Düzgün bir şekilde devam edin. Güzel gıdalar yiyin. Hazır gıdalar tüketmeyin. Paketli gıdalardan kaçının.
Kesinlikle, kesinlikle.
İnsan karnında embriyo halinde başlıyor bütün süreç.
Aynen.
Bir canlı yayında anlatmıştım. Onu da anlatarak sizin de yayına son vereyim. Şöyle ki araştırma yapıyorlar. Profesör Doktor Ahmet Aydın'ın kitabında okumuştum ben bunu. Doğan çocukların birçoğunda burun kemiğinde eğrilik, özellikle Türkiye'de ve diğer bazı ülkelerde de buna rastlıyorlar.
Evet.
Sonra Afrika'daki çocuklara baktıklarında Afrika kıtlığın olduğu yer, yiyecek yok, içecek yok. Hiçbir doğan çocuğun burnunda kemer yok, eğrilik yok. Dolayısıyla çocuğun bu çok önemli bir sorundur. Bir doğan bebeğin burnunda eğrilik olduğu zaman veya bir yaştan sonra bu vücuda geldiği zaman ameliyat olması gerekiyor. Çünkü nefes alması zorlaşıyor kişinin. Şimdi Afrika'ya bakıyorlar, bu hiç yok. Yapılan araştırmalarda şu sonuca varıyor bilim adamları. Aynen kitapta yazıyor. Diyorlar ki Afrika'da hiç paketli ve hazır gıda olmadığı için, arkasında E kodlu bilmem neli hazır olmadığı için, yaşayacak kadar işte etti, süttü, ekmekti buldukları için ve hazır tüketmedikleri için hamile anneler, doğan hiçbir bebekte de kemik gelişimi ve kıkırdak gelişiminde sorun yok. Hepsi o kadar mı güzel olur yüzleri, o kadar mı güzel olur burunları Afrika insanların. İşte dolayısıyla hani şunu demek istiyorum.
Yemek
Biraz da bizim elimizde. O yüzden çok dikkatli olun. Güzel beslenin. Paketli gıdalardan kaçının. Benim tavsiye ettiğim şeyleri tüketin.
Çok teşekkür ederim Ahmet Bey. Son olarak bir şey daha sorabilir miyim?
İnşallah tabii.
Ahmet Bey, bu Aydın yok, Aydın Salih'in kitabında yazıyor ha, gebe beslenmesi.
Yani eğer sağlıkla ilgili bir şey değilse sorun.
Onda ilk 3 ay diyor 3 günlük oruçları mutlaka tutun.
Şimdi tabii yani Aydın Salih'in kitabında bu şekilde ben de gördüm. Tabii ki bunu biliyorum ama ben olayı böyle değerlendirmiyorum. İsteyen tabii ki o kitaptaki gibi yapabilir, tutabilir ama ben kendi eşime bunu yaptırtmadım mesela. Hani biliyorsunuz benim de
Hani ben de size sormak istedim. Yapayım mı, yapmayayım mı?
yani evet, Aydın Salih böyle bir şey öngörmüş, söylemiş. Benim orada farklı düşüncelerim var. Şöyle ki Rabbim hamile olan veya süt emziren anneden farz orucunu bile sakıt eylemişken diyorum. Bunu kendim yapıyorum. Kendi mantığım benim bu. Niye ben 3 günlük oruca zorlayayım diye eşime de tutturmadım mesela 3 günlük oruç ben. Hani ben zaten kendi yaptığını paylaşan bir insan olduğum için kendi hayatımdan örneklerle gidiyorum.
Evet.
Mesela yıllarca spirulina tüketiyordum. İnsanlara bunu önerdim. İşte bebeğime hardal yağlı özel karışım veriyorum. İnsanlara bunu öneriyorum. 3 günlük tutuyorum. Ben tutuyorum diyorum, tutun diyorum. Ama eşim hamileyken ben eşime tutturmadım diyorum. Takdiri de size bırakıyorum bu şekilde.
Allah razı olsun. Teşekkürler Ahmet Bey.
Hı hı.
Allah'ın hizmetin devamını getirsin.
Kendinize çok iyi bakın Şerife Hanım.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Amin inşallah. Allah sizden de razı olsun.
Hayırlı akşamlar.
Ankara'ya selamlar olsun inşallah. Kendinize çok iyi bakın.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Hayırlı geceler.
Hayırlı geceler.
Sağ olun.